Hepinize Mikrofon Sende kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ERZURUM ULU CAMİ'deyiz. Sessizliğimin sebebi etrafımızda ve kameramanın arkasında bulunan dedenin ibadette olması. İsterseniz caminin tanıtımına ve özelliklerine geçelim. Selçuklular ve Beylikler döneminde Anadolu'da yapılmış camilerin çoğu çok sütunlu Ulu Cami şemasındadır. Bunların ilk örneklerinden biri olan yapı da ERZURUM ULU CAMİ ya da diğer adıyla Atabey Camii'dir. Çifte minareli medresenin yanı başında yer alan cami, 1179 yılında Saltukluoğullarından Nasıruddin Muhammed tarafından Ebu'l-Feth Mehmet'e yaptırılmıştır. Ancak bu ilk yapıdan özgün olarak sadece kıble duvarı kalmış, ilk yapımında düz çatılı olan cami dönem dönem yapılan onarımlarla değişime uğramıştır. Günümüzdeki hali sivri kemerlerle birbirine bağlı 24 taş paye ve 16 duvar payesi üzerine inşa edilmiş kubbe ve tonozlardan oluşuyor. Oldukça geniş olan caminin mihrap önü bölümü ahşap kırlangıç kubbeyle örtülmüştür. Bunu kameramanımız size göstersin istersen. Aynı eksen üzerinde yer alan ve ortasında aydınlık feneri bulunan diğer kubbe taş mukarnas dolgularıyla süslenmiştir. Caminin ilk yapısından geriye sadece mihrabı kalmış. Cami ilk yapıldığı şekliyle günümüze ulaşmamışsa da Saltuklulardan kalan iki camiden biri olması hasebiyle önemlidir. Selçuklu döneminde bazı camilerin üzeri düz dam ile örtülürken Osmanlı döneminde ilk kez anıtsal mekanlar ortaya çıkaran mimarlık uygulamaları ile görülmüştür. Cami Selçuklu mimarisine uygun olarak yapılmıştır. 2152,5 metrekare alana kurulu iç kullanım alanı 2000 metrekaredir. 6000 kişilik kapasitededir. Günümüzde 4500 kişi aynı anda rahatlıkla namaz kılabilmektedir. Caminin 5 kapısı vardır. Kapılardan ikisi doğuda, üçü de kuzeydedir. Kapıların hiçbiri bir diğerine benzememektedir. Doğudaki ilk kapının her iki yanında birer mihrapçık olup kenarına 1860 yılında yapılan onarımın kitabesi yerleşiktir. Örtünün kuzey yöndeki bölümüne düşen ve cami içinde bu bölüme bakıldığında ikinci germesi üzerinde caminin yapılış tarihi olan 1179 yılının kızgın şiş kullanılarak ahşap üzerine Arapça rakamlarla yazıldığı görülmektedir.
Güneyden kuzeye doğru kırlangıç kubbe ile mukarnas taş oyma kubbe arasında yer alan ikinci kubbe tavanında yer alan ve gökyüzüne açılan penceresi ile caminin aydınlatma unsurlarından biri oluşmaktadır. Bunlara ek olarak 6000 kişinin aynı anda bulunduğu kapalı mekanda ses iletişimi daha sağlıklı kılmak için caminin tam orta bölümüne mukarnas kubbe yerleştirilmiştir. Kıble yönünde birinci sırada kırlangıç kubbe, ikinci sıradaki orta kubbeden sonra üçüncü kubbe olan ve bulunduğu konum itibariyle de caminin tam orta mevkiine denk düşen mukarnas işlemeli kubbe üzerinde tam gökyüzüne açılan bir pencere vardır. Bu kubbe sayesinde hem caminin aydınlanması hem de mevcut sesin 10 kat daha yüksek tonda yayılması sağlanmıştır. Aritmetik olarak hesaplanıp sert kaya zemin üzerine kendine özgü şekillenerek, işlenerek yapıldığı ve sadece Erzurumlu Ulu Cami'de bulunan bu mukarnas örtü şeklinin bir benzeri başka bir yapıda yoktur. Sözlerimi Muhammed Lütfü Hazretleri'nin şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Erzurum kilidi, mülki İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum derbendi, ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Gayet şecaati eller var idi, nisası ricali hayadar idi. Edepli erkanlı bir diyar idi, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Ulu Cami fil gözü pencereler iç görünüm. Kırlangıç kubbeyi taşıyan dört sütuna fil ayağı denir. Kıble yönündeki iki fil ayağının en üst kısımlarında bulunan yuvarlak iki pencerede fil gözü diye adlandırılır. Fil gözü pencerelerinden sol taraftaki güney doğuya, sağ taraftaki ise güneybatıya meyilli olup gökyüzüne doğru bir bakış açısı oluşturur. Bu pencereler caminin içerisine adeta birer aydınlatma projektörü gibi ışık saçarlar. Soldaki pencereden sızan güneş ışığı cami içerisinde yer zemindeki oluşturduğu elips şeklinde ışık yoğunluğu daralarak tam daire şeklini aldığı an öğle namazı için ezan okunma vakti geldiği anlaşılır. Sağdaki ise aynı şekilde ikindi namazı için ezan okunma vaktini bildirir. Kıble kadar akustik mimari ses sistemi olsa bile ses iletiminin yeterli gelmeyeceği düşüncesiyle imamın namaz anındaki tekbirlerini tekrarlayarak bulundukları yerden cemaate duyuracak kayyım denilen müezzin yardımcılarının yer aldığı mihrabiyelerdir. Camide farklı tarihlerde yapılan onarımlar iç cami kısmında farklı bir mimari ortaya çıkarmıştır.
Yakın tarihe kadar caminin iç duvarlarında Ruslar tarafından hayvan bağlamak için çakılmış halkalı mıhlar vardı. Bunlar Rusların Erzurum'u işgal ettikleri dönemde Erzurum Ulu Camii'yi hayvanlar için ahır olarak kullandıklarını göstermekteydi. Ruslardan sonra şehri ele geçiren Ermeni çeteleri de camiye büyük zarar vermişlerdir. Rus Yarbay Tierduval Dur, keserim onu. Başladım. Gerek o günleri yaşayan insanların bu durumu kendilerinden sonraki nesillere aktarması ve gerekse maddi olarak cami içerisindeki görüntü yaşananları doğrular niteliktedir. Zaman zaman büyük çaplı onarımlar ve bölge halkının konuya duyarlılığı camiyi ilk yapıldığı yıllarda olduğu gibi İslam'ı ibadet cazibe merkezi durumuna getirmiştir. Erzurum Ulu Cami Sultan 4. Murat zamanında yiyecek ve erzak deposu olarak kullanılmıştır. Camide kitabelerde değişik tarihlerde 5 defa onarıldığı anlaşılmaktadır. 1639 yılında Erzurum Valisi Hüseyin Paşa tarafından, 1826 yılında Ali Efendi tarafından ve ayrıca 1858-1860 yıllarında da camiye onarımlar yapılmıştır. Bu onarımları belirten kitabeler camide mevcuttur. Cumhuriyet döneminde 1957-1964 cami bir kez daha onarılmıştır. Sözlerimi Muhammed Lütfü Hazretleri'nin şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Erzurum kilidi, mülki İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum derbendi, ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Gayet şecaati eller var idi, nisası ricali hayadar idi. Edepli erkanlı bir diyar idi, Mevla'ya emanet olsun Erzurum.